İsmim Necati Menekşe. Kayseri Tomarza bin dokuz yüz otuz altı doğumluyum. Babam bin dokuz yüz otuz yedi Dersim Harekatı'na katılmış. Şeyh Said İsyanı değil de sonraki Dersim Harekatı'na katılmış. Çarpışmalardan sonra Elazığ'da hastanede vefat etmiş. Biz iki oğlan, bir kız yetim kaldık. Yetim büyüdük. Ailenin okuyan bir tek yalnız benim. Çocukluğumuz çok sıkıntı içinde geçti. bin dokuz yüz kırk dört yılında ilkokula girdim. İlkokula girmeden önce çiftçilikle uğraşıyorduk. İşte bildiğiniz gibi bir çift, iki çift, bir şey, öküz, koyun, keçi neyse hayvanlar falan mevcut. Ekip biçiyorduk tarla. O zaman çavdar çok yetişirdi Kayseri'de, Anadolu'da, Tomarza. Ümraniye'ye Kayseri'den çocukları okutmak için Kayseri'de Talas Ortaokulu'nda orada yöneticilik yapıyordum. Müdür baş yardımcısıydım. İstanbul'a dilekçe verdim. İstanbul'a Çağlayan Ortaokulu'na tayin olduk. Daha sonra ellinci yıl lisesi oldu bin dokuz yüz yetmiş üçte. Aralıksız on dört sene orada çalıştıktan sonra yani yetmiş birde İstanbul'a geldik. Çağlayan Ortaokulu'ndan on dört yıl aralıksız görev yaptım. Başarılı bir öğretmendim. Bütün lisede müdür baş yardımcılığı görevini, e, yöneticiliklerini yaptım. Lise muavinliği, müdür baş yardımcılığı görevi yaptım. Lisenin mühürü bende dururdu. Okul müdürü görevi bana bırakırdı. O, bütün toplantılara ben giderdim, giderdim. Lise müdürleri toplantısına. bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul Şişli'den yılın en başarılı öğretmeni seçildim. bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dörtte Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Üstün Başarı Belgesi teşekkür, teşekkürnameyle taltif edildik. Aralıksız on dört yıl orada Çağlayan'da çalıştıktan sonra emekli oldum. Nevzat Ayaz tarafından bir hizmet şeref belgesiyle ödüllendirildik. Ve İstanbul'a gelişimiz, Çağlayan'a, Ümraniye'ye gelişimiz seksenli yıllar. yetmiş yedide arsayı aldım. Buradan arsayı aldım. Buranın en eskilerinden birisi benim. Huzur Mahallesi'ndeki belki de on evden belki de birisi benim. Buraya geldiğimizde Ümraniye'de bir e, şey yoktu. Üsküdar'a bağlı bir kasabaydı. Belediyelik vardı, belediyeydi. Ama Üsküdar'ın bir şubesiydi. Bakımsız, perişan sokakları, Ihlamurkuyu semtine ben geldiğimde, şey, arsayı alıp görmeye geldiğimde Ihlamurkuyu merkezinde kara keçiler otluyordu bahçenin içinde. Düşün, şimdi Ihlamurkuyu modern bir semt haline neredeyse gelmiş, güzel bir semt haline gelmiş. Müthiş bir sıkıntılar içinde idi o günler.
Çok güzel komşuluklarımız vardı. Komşularımızla çok iyi geçiniyorduk. Gidiş gelmelerimiz, düğünler, eğlenceler hep bir arada yapılıyor. Herkesin dertleri dinleniyor. Yiyecek sıkıntısı olduğu zaman birbirlerine un, buğday, çavdar yardımı alıyor, veriyorduk. Komşular davet ederdi, oturmaya giderdik. Soba başı yapardık, tandır başı yapardık. Tanışmamız görücü usulü oldu. Anne ve baba amcamız önce kadınlar gittiler. Baktılar, görüştüler, konuştular. Ondan sonra geldiler, bilgi verdiler. E, beğendiklerini söylediler. O tarihte tabii tutucu biraz bölge. İstemeye gittiler. Allah'ın izniyle Peygamber'in kavliyle istedi. İkinci defa gittiler. İkinci mi, üçüncü mü neyse razı ettiler. Ondan sonra nişan yapıldı. Eşimize belediyede bir ay, iki aylık nişanlık döneminde ancak belediyede görebildim. İmza atarken görebildim. Çocukların yetişmesinde en az benim kadar büyük emeği vardır. Çocuklarımın hepsi üniversite mezunudur. Gençlere en büyük tavsiyem çok okusunlar, iyi okusunlar, iyi kitaplar okusunlar, iyi arkadaş edinsinler. Dünyanın on büyük edebiyat eserinden birisi Don Kişot'tur. Bu eser İspanyol yazarı, ünlü yazarı Cervantes'in eseridir. Onun bir sözü vardır Cervantes'in. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim sözü Cervantes'e aittir. İyi arkadaş edinsinler, bol okusunlar, çok çalışsınlar. Çok zeki insan değil, hayatta çok çalışan kazanır. Çok çalışmak lazım. Atatürk de aynı şeyi söylüyor. Türk çalış, övün, güven diyor. Ümraniye'de yaşamaktan şu anda çok mutluyum. Belediye başkanımız güzel çalışıyor. Çok iyi bir insan. Efendim, becerikli. Bu işi çok güzel yürüten bir başkan İsmet Bey. Ümraniye'de harika şeyler yapıldı. Çok güzel. Ümraniye büyük değişim gördü. Parkları, meydanları, her türlü çocuk bahçeleri. Çok teşekkür ederim İsmet Yıldırım abi, belediye başkanı. Çok çok teşekkür ederim. Başarılarının devamını dilerim.